Merhaba sevgili tarot severler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yengeç burçları için otuz Nisan iki bin yirmi ikide gerçekleşecek olan Boğa güneş tutulması ile ilgili astrolojik yorumlar ve tarot açılımları yapacağız. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Evet, ilk olarak astrolojik yorumunuzla başlıyoruz. otuz Nisan Boğa güneş tutulması on birinci evinizde gerçekleşiyor. Bu demek oluyor ki sosyal hayatınız hızlanabilir. Yeni arkadaş çevrelerine girebilirsiniz. Çok sosyal olacağınız bir döneme giriyorsunuz diyor. on iki Mayıs'tan itibaren Jüpiter'in ve Venüs'ün onuncu evinize giriş yapmasıyla beraber iş hayatınızda destekler sizleri bekliyor olacak. Bu enerjiyi mutlaka ama mutlaka kullanmalısınız. Sosyal çevrenizden destek alarak maddi imkanlarınızı büyütme şansınız çok yüksek diyoruz. Özellikle bir, iki, üç Temmuz doğumlu sevgili yengeç burçları bu tutulmadan çok çok olumlu etkilenecekler. Yeni başlangıçlar için çok desteklendiğiniz bir döneme giriyorsunuz diyoruz. Evet, şimdi tarot yorumunuzla devam ediyoruz. Birinci kartınızda bu güneş tutulmasında içinizde nasıl bir enerji olacak diye soruyoruz. Biraz duygularınıza konsantre olacaksınız. Her duruma duygusal yaklaşacak olabilirsiniz diyor kartınız. İkinci kartınıza geçmişinizde üzerinde çalışmanız gereken korkunuzun ne olduğunu soruyoruz. Çevrenizde yaşadığınız sert eleştiri ve tartışmalar olabilir diyor. Bunlardan artık içinizde karşılaşmaktan korkuyor olabilirsiniz diyor. Üçüncü kartınızda içinizdeki korkuyu nasıl yenebilirsiniz ve onunla büyüyebilirsiniz diye soruyoruz. Bununla mücadele edip üzerine gitmelisiniz. Tartışmalardan çekinmeyin, kendinizi net ifade etmeye çalışın, sağlam durun, ee, pozitif eleştiriye daha açık olun diyor kartınız. Dördüncü kartınıza görmekten kaçındığınız karanlıkta gölgede kalan yanınızın ne olduğunu soruyoruz. Hareketsiz durağan bir yanınız var. Bir eylem planınız var fakat çok fazla beklemede kalıyorsunuz diyor karanlık yanınız için kartınız. Beşinci kartınıza bu karanlık yanınızı aydınlığa nasıl çıkartabilirsiniz diye soruyoruz. Stratejik davranıp içinizden gelen ilhamları fikirlere dönüştürüp harekete geçerek bu durağanlıktan kurtulabilirsiniz diyor kartınız. Altıncı kartınıza etrafınızdaki diğer kişilerin de hayatını nasıl aydınlatabilirsiniz diye soruyoruz. Hayallerinize insanları ortak edebilirsiniz ya da etrafınızdaki kişilerin hayallerine siz ortak olabilirsiniz diyor kartınız. Yedinci kartınıza bu güneş tutulmasında size veya çevrenize gönderilen özel mesajın ne olduğunu soruyoruz. Ailenize ve onların mutluluklarına konsantre olmanız gerektiğini söylüyor kartınız. Evet sevgili yengeç burçları, sizin için yapmış olduğumuz yorumların sonuna geldik. Umarız yararlı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.